Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Endeks son dakikalarda yapmış olduğu bir atak ile arkadaşlar bugünü pozitif olarak kapatmayı başardı. Yani iyi bir pozitiflikti aslında baktığınız zaman. 0.87 99.072 puandan kapattık günü. Saat 15.30'da kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haberle de şimdi karşınızdayız. Evet, Kron Teknoloji Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Evet, 150 milyon liralık sermayesini, kayıtlı sermayesini 500 milyona çıkarıyor ve bunun için SPK'ya başvuru yapılmış ve dün arkadaşlar onay alınmış. Evet, 150 milyonluk kayıtlı sermaye 500 milyona çıkarılmış oluyor böylece. Bundan sonra artık yatırımcıların beklediği bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı gelecek mi, gelmeyecek mi buna bakacaklardır. Lütfen bu konuda kendinizi kesin olarak da artık kesin bedelli geliyor diye düşüncelere itmeyin. Çünkü bu şirket kayıt sermaye tavanını arttırdığında kesin olarak da bedelli yapacak diye bir kaide söz konusu değil. Evet, 150 milyonluk sermaye 500 milyona çıkmış. Kron Teknoloji tarafından kayıtlı sermaye tavanı arttırılmış. Bu SPK tarafından onaylanmış. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.